Türkiye'de uzun süredir yasaklı olan Discord ve Roblox ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Her iki platform yetkilileri Türkiye'ye resmi heyet gönderdi. Burada amaç erişim engelinin kaldırılması için yetkililerle görüşme yapmak. Ancak şu an için Discord ve Roblox'un ne zaman açılacağına dair kesin bir bilgi yok. Öte yandan Forza Horizon 5 uzun süredir sadece Xbox ve PC platformlarında oynanabilirken şimdi ise PlayStation 5'e geliyor. Discord yasağı mantıksız ve zarar verici. Discord'un yasaklanması sadece bireysel kullanıcıları değil, aynı zamanda toplulukları da olumsuz etkiliyor. Ben de bu kanalın takipçileri için bir Discord grubu oluşturmuştum. Ancak ne yazık ki VPN kullanmayı bilmeyen veya düzgün bir VPN uygulamasına sahip olmayan takipçilerim Discord grubuna ulaşmakta zorluk yaşıyorlar. Ve ne yazık ki bu durum kanaldaki toplulukla sağlıklı bir iletişim kurmamı baltalıyor. Discord bu kanal için izleyicilerle daha rahat etkileşimde bulunmak, yeni fikirler paylaşmak, GTA 6 ve oyun dünyasındaki gelişmeleri doğrudan tartışmak için çok önemli bir adresti. Ancak erişim engeli yüzünden bu topluluğu tam anlamıyla bir araya getirmek mümkün olmuyor. Daha da şaşırtıcı olanı bu yasağı destekleyen insanların olması. Şu soruyu sormak gerek. Birkaç kötüye kullanım örneği yüzünden devasa bir platform kapatılır mı? Eğer bu mantıkla ilerleyeceksek interneti komple kapatmamız gerekir. Şu anda Discord yetkilileri Türkiye'ye bir heyet göndererek bu durumu çözmek için görüşmeler yapıyor. Umarız ki bu görüşmeler olumlu sonuçlanır ve insanlar tekrar özgürce iletişim kurabilir. Forza Horizon 5 PlayStation 5'e geliyor. Özel oyun kavramı bitiyor. Xbox ve PC platformuna özel olarak piyasaya sürülen Forza Horizon 5 PlayStation 5 platformuna da geliyor. Bu oyun dünyasında büyük bir dönemin kapanmakta olduğunu gösteriyor. Bundan 10 yıl önce biri çıkıp da Xbox'a özel olan Forza oyunu hem PC'ye hem de PlayStation'a gelecek deseydi herkes gülerdi. Özel oyunlar konsollar arasındaki en büyük farklardan biriydi. Şimdi ise Forza Horizon 5'in PlayStation 5'e gelmesi özel oyun kavramının yavaş yavaş ortadan kalktığını, hatta tamamen bile diyebiliriz, gösteriyor. Bundan 8-9 yıl önce biri çıkıp da Microsoft ve Sony kendi özel oyunlarını PC'ye getirecek deseydi yine kimse inanmazdı. Ama bugün God of War, The Last of Us, Uncharted, şimdi de Forza gibi dev yapımlar farklı farklı platformlara açılıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Gelecekte tüm büyük oyunlar her platformda oynanabilir mi olacak? Microsoft ve Sony artık konsollara özel içerik yerine tüm platformlara hitap eden devasa ekosistemler mi oluşturuyor? Oyun sektörü tıpkı Netflix ve Spotify gibi platform bağımsız bir geleceğe doğru mu gidiyor? Bu gelişmeler oyun dünyasında köklü değişimlerin habercisi olabilir. Forza Horizon 5 PlayStation 5'e gelmesiyle artık özel oyun kavramının sonuna yaklaşıyoruz gibi gözüküyor. Discord yasağını destekleyen ve internet özgürlüğüne zarar veren bu zihniyeti eleştiriyorum. Özgür bir internet herkesin hakkıdır. Bu yasak sadece bireysel kullanıcıları değil, benim gibi içerik üreticilerini de etkiliyor. Discord'daki topluluğumuza Katılmak isteyen birçok insan VPN sorunları nedeniyle erişim sağlayamıyor. Bu da izleyicilerimle daha güçlü bir bağ kurmamı engelliyor. Öte yandan Forza Horizon 5'in PlayStation 5'e gelmesi oyun dünyasındaki büyük değişimlerin kapısını aralıyor. Bu da bize artık exclusive kavramının ortadan tamamen kalktığını gösteriyor. Peki ya sizler bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Discord'un erişime açılması için yapılan görüşmeler sizce başarılı olacak mı? Forza Horizon 5'in PlayStation 5'e gelmesi Xbox'ın oyun stratejisini değiştiriyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.